Ne işin var senin burada? Çıkar bunu buradan. Çıkar. Kimi sultanım? O buradaydı. Burada.
Destur Sultan Melikşah Hazretleri.
Yorma kendini Terkenim. Ayağa da kalkmayasın, ayağa kalkmak iyi gelmezmiş. Saatin nasıldır?
Saatim yerindedir. Lakin yüreğimde öyle bir kuş kanat çırpmaktadır ki durdurak bilmez. Çok korkarım.
Seni korkutan ne ola ki?
Beni bu cihanda bir tek sizin yokluğunuz korkutur.
Ben yanındayım.
Korkarım ki canınız tehlikededir. O kadın,
Kim?
Elçin Hatun, size bir fenalık yapmasına izin vermeyin.
Belli ki yaşadığın hadiseler seni vesveseye sevk etmiş.
Değil. Değil, vesvese değil, inanın bana değil. O kadın bir hain. Size bir fenalık yapmasına izin vermeyin.
Şşş, Terkenim. İçini ferah tut Tacım. Bu kara hisleri de söküp at içinden.
Melikşah'ım, bana inanın. O kadın sizin canınıza kastedecek.
Terkenim. Kaygının büyüklüğü bana olan sevginin yüceliğinden gelir bilirim. Lakin imdi yalnızca kendinle ve evladınla alakadar ol. Gayrısını tasa etme. Hı? İstirahat et.
Melikşah.
Demek beni bununla zehirleyecektin. Ne işin var senin burada? Uyanın. Kalkın. Çıkarın bunu buradan. Size söylüyorum, kalkın.
Şimdi daha ölümcül bir zehirle Melikşah'ı elinden alacağım.
Hayır. Hayır. Melikşah.
Onu öldüreceğim.
Hayır. Muhafızlar! Çıkarın bunu buradan. Hatunlar, size söylüyorum, kalkın. Kalkın dedim size, çıkarın.
Onu öldüreceğim.
Hayır. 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 Durdurun onu. Durdurun o hatunu. Durdurun dedim. Durdurun. Durdurun.
Dinlenmeniz lazım.
Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın. Bırakın dedim. Çekilin. Çekilin. Durdurun onu. Sultanım, durdurun onu. Bırakın. Bırakın. Sultanım. Bırak. Bırak. Bırak onu, durdurun beni. Bırakın. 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 Sultanım. Sultanım. Sultanım.
Sultanım, sultanım, iyi misiniz? Yardım edin. Hadi kalkın. Hadi sultanım. Hadi.
Durdurun onu.
Sultanım.
Bırakın. Bırakın gidiyor. Gidiyor. Bırakın. Bırakın. Bırakın.
Sultanım.
Öldürecek. Öldürecek. Melikşah öldürecek.
Terken Hatun, ayağa kalkmamanız lazım. Terken Hatun. Yatağınıza
Durdurun.
Terken Hatun.
Durdurun.
Çok tehlikeli.
Melikşah öldürecek, durdurun. Engel olun ona. Durdurun.
Tez hekimlere haber ver, koş. Terken Hatun. Terken Hatun.
Terken Hatun.
Yatağa
Sultanım. Hadi gelin yatağınıza yatın.
Yapmayın Terken Hatun. Çok tehlikeli.
Engelleyin onu. Durdurun.
Terken Hatun.
Durdurun dedim size. Melikşah.
Durdurun dedim size. Yakalayın onu. Engelleyin onu, durdurun. Sultanımızı öldürecekler. Engelleyin, durdurun. Durdurun, Melikşah öldürecek, durdurun. Ah! Ah! Ah!
Tez, tez odasına.
Hadi adam. Melikşah öldürecek, Melikşah öldürecek.
Nefes al.
Melikşah öldürecek. Öldürecek. Melikşah öldürecek. Melikşah öldürecek.
Ana! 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 Aç gözlerini. Ana aç gözlerini.
Melikşah.
Hekimler!